Hadi yine iyisiniz. Lig T V'nin ömür boyu kadrolu yorumcusu, sunucusu, aklınıza ne geliyorsa her şeyi olan Şansal Bey yine sizler için yeni mevsim program maratonu için güzel bir kadro kurmuş. Bu defa kadrosunda birbirinden değerli yorumcular var. Geçtiğimiz dönemlerde hatırlarsanız Erman Toroğlu ile başlamıştı bu yorumcu furyası. Sonra Mustafa Denizli eklendi. Mustafa Denizli'den sonra bir dönem e, bizim gayretlerimiz sonucu Türkiye'ye getirdiğimiz Markus Merk e, beleşine konmayı başardı. Üç sene onunla götürdü. Onu bir şekilde e, kullandı. Ne zaman ki Markus Merk'i kendilerine benzettiler, Markus Merk <laughs> soluğu Almanya'da aldı. Sonra işte e, tekrar Ersun Yanal'lı bir e, günler başladı. Derken sıra nihayet yeni yorumculara geldi. Ha bu arada bir de Demirbaş şey var. Baş e, yorumcu Tümer Efendi var. O zaten baş yorumcu. Çünkü her şeyi çok biliyor. Bir defa inanın çok şanslısınız ya. Yani Lig T V izliyorsunuz var ya, o maraton programında böyle bir yorumcuyu izlediğiniz için hakikaten çok şanslısınız. Bu bir. İki, şimdi yeni yorumcular. Bakın bugüne kadar şanslıydınız ama bugünden sonra çok daha şanslısınız. Yani Şansal Büyükağa sizin için hakikaten çok büyük fedakarlıklar yapmış. Adam araştırmış, taramış, bulmuş, etmiş. Yeni yorumcu olarak Şifo Mehmet, Şanlı Tuncay ya da Tuncay Şanlı, bunları bulmuş getirmiş, yeni dönemin yorumcuları, yorumcuları olarak sizlerin hizmetine sunmuş. Bir defa ne kadar sevildiğinizi bilin arkadaşlar. Böyle bu kadar değerli üstad sizleri bilgilendirecek bir mevsim boyu o kritik pozisyonları, zor maçları, aklınıza gelebilecek her türlü ilginç noktaları size engin bilgileriyle, tecrübeleriyle, o müthiş konuşma yetenekleriyle anlatabilecek bundan daha iyi adamları bir arada bulamazsınız. Dediğim gibi Tümer Efendi zaten bir dahi, dahi dünyada üzerine yok. Artı e, Şifo Mehmet, e, Şifo Mehmet'i de kaldırıp e, yabana atmayalım yani. Gayet güzel. E, bir de Tuncay Şanlı var. Tuncay Şanlı dediğiniz biliyorsunuz o al al yanaklarıyla size ne yorumlar yapacak, ne yorumlar yapacak. E, bir de başlarında tabii Şansal abileri var. İşte el ele verirler. Bu sene yaşadınız. Bu sene, bu sene yaşadınız. Lig T V'de o maraton programında var ya, böyle güzellik, böyle inanılmaz bir neşeli, canlı, keyifli program ortamını bulamazsınız. Bakın bunun kıymetini bilin. Bunun kıymetini bilin. Beni daha fazla konuşturmayın. Ne kadar şanslı olduğunuzu anlayın. Gidin ilk fırsatta nerede görürseniz Şansal abinize de teşekkür edin. Her ne kadar adam oraya kök saldıysa, Yani oradan bir türlü elini ayağını çekmeden sonuna kadar ömür boyu, yani <laughs> arkadaşlar ömür boyu sunucu olarak orada zaten kalma garantisi var arkadaşın. Dolayısıyla gelin keyfini çıkarın. Bu, bu işin tadını çıkarmaya bakın. Hakikaten çok şanslısınız. Lig T V'yi, maratonu izleyecek olan sizler için bundan daha güzel bir mevsim olamaz. Arkadaşlar, Ersan Çelik T V'ye abone olmak kolay. Abone ol okuna basın. Gerisi kolay. Bedava, para, şu, bu hiçbir şey yok. Bu arada beğenirseniz şu konuşmalarımızı da hani paylaşın sağa sola yayın da biraz daha çok kişiye hep birlikte sesimizi duyuralım. Eğer aynı frekansta isek, aynı şeyleri düşünüyor isek el ele verelim. Şu e, spor ortamını, spor medyasını, özellikle spor medyasını gelin dalga dümencilerin elinden kurtaralım. Yıllardır adamlar çöreklenmişler. Hiçbir yere de gitmiyorlar. Kimse de bunları gönderemiyor. E, kendilerine aykırı olacak konuşma yapanları da zaten herhangi bir programa, televizyona çıkartmıyorlar, engel oluyorlar. O yüzden gelin dilimizin döndüğü kadar biz buralarda konuşalım, bunları da paylaşalım, yayalım da duyurabildiğimize duyuralım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.